Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeniden efendim kanalımızdasınız. E, bu dönemlerde ne yaşadığımızla ilgili bu dönem dönem diyoruz. İçinden bir türlü geçip çıkamadık, kurtulamadık. E, bu dönemlerde daha önceden ezberimiz olmayan bir sahnede gibiyiz. E, gibiyiz değil, tam olarak öyleyiz. Bir doğaçlama anı bu çok zaman. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. E, sahnede doğaçlamak zordur. Hayatın da bu döneminde doğaçlamak zor oluyor dolayısıyla. Doğaçlama zor iştir. Trak gelir sahnede mesela. E, pas verirsin almazlar mesela. Pas atarlar alamazsın mesela. Ne bileyim bir espri yaparsın geçmez. Komiği patlatamazsın, şakayı patlatamazsın mesela. Bu ve benzerlerini ya yaşıyoruz ya gözlemliyoruz bu dönemde. Neden? Çünkü biz de hayatın içinde doğaçlama yapıyoruz gibi. Bugün bunları rahat rahat konuşacağımız bir dostumla beraberiz. Kim o kişi? E, Burak Erkal. Burak'cığım hoş geldin, sefalar getirdin. Nasılsın?
Hoş bulduk Aydın. Vallahi çok iyiyim, çok keyifliyim. Ee, tatlı bir heyecan ve heves var içimde. Ee, seninle burada buluştuğum için de ayrıca memnunum vallahi, onu da söyleyeyim.
Süper, harika. E, şimdi biz Burak'ı tanıyarak hemen başlayalım çünkü konuşulacak çok şey var. E, başlatıyorum Burak'cığım. Haydi buyursunlar. Kimdir acaba Burak Erkal? Haydi söz senin.
Vallahi Burak Erkal kimdir? Uzun zamandır kendime sormadığım bir soruydu. Hemen döndüm baktım. Ya dedim ben kendimi nasıl anlatıyorum? Sosyal medya hesaplarıma döndüm baktım. Instagram'da, LinkedIn'de üç maddede özetlemiş. Yani bir, demişim ki Nar Eğitim ve Danışmanlık'ta eğitmen, danışman. İki, Doğaçlama Kulübü kurucusu demişim. Doğaçlama Kulübü'yle butik atölyeler, seminerler, etkinlikler yapıyoruz. Ve üç, sahne insanı yazıp yanına bir gülücük koymuşum. Galiba beni özetleyen şey bunlar diyebilirim. Zaten buradan e, yola çıkarak ya bu aralar ruh halimi de paylaşmak istiyorum. Ya ben bu ara benim gibi olanlar var mı bilmiyorum ama show must go on kafasıyla uyanıyorum ya. Ya böyle kalkıyorum, sahnedeyiz yani. Her an her yerde sahnede olacakmışım gibi hissediyorum ve yaşıyorum resmen onu.
Harika, süper. Bir sahne insanı olarak sana sormak istiyorum. Bir anda hepimiz kendimizi sahne üstünde bulduk Burak. Farkında mısın bilmiyorum. Önceden sahnede olanlar şimdi daha değişik bir sahnede ve daha çokça olmaya başladılar. Önceden sahne üzerine hiç çıkmayanlar bile bir anda oturduğum yerden ne yapayım ben? Hop bak sahnedeyim diye akmaya başlandı. Zor mudur sahne üzerinde olmak ve bir anda sahne üzerine çıkmak nasıl hissettirir insanı?
Şimdi sahnede olmak birçoklarına göre çok korkulan bir şey. Hatta yapılan araştırmalarda e, ikinci sırada ölüm gelirken ilk sırada topluluk önünde konuşma geliyor birçok insan için. Fakat öyle bir dünyadayız ki hep sahnedeyiz. Yani sahnede olmadığımız bir an bile yok. Hele ki şu içinden geçtiğimiz özel dönemde baya baya e, sahnede olmayı e, sürekli deneyimliyoruz. Hani açık söylemek gerekirse sabah kalkıyoruz. Sonrasında bir şekilde işte görüntülü görüşmeler, sosyal medyada kendimizle ilgili yaptığımız paylaşımlar, e, toplantılar, e, yani işimizden gücümüzden uzakmışız gibi gözükürken halbuki tam da olayın içinde hep kendimizi gösterir halde buluyoruz kendimizi. Hep bir şeyler anlatırken yakalıyoruz kendimizi. Yani sahnede olma hali biraz böyle bir şey. Yani bu aralar çok deneyimliyoruz bence bunu.
Süper. İki şey sormak istiyorum. Bir tanesi şu. Sahne üzerine çıktığım zaman sahne ustalığının takım çantasına konması gereken takımlar neler? Yahut ne bileyim hani böyle olmazsa olmaz dediklerin neler? Sonra doğaçlamayı ayrıca soracağım ama önce bir sahne özünü konuşalım.
Bir doğaçlamacı gözüyle neler lazım bize? Yani bu sahnede olma halinde bizi güçlü neler kılar? Ee, ne lazım ki daha rahat olalım?
Ne lazım? Neler kılar?
Ya vallahi bir, ya benim açık söylemek gerekirse bu aralar bir ilk on birim var.
Neler bizi güçlü kılar abi?
Bu ilk on bir açıkçası çok net bir şeyle başlıyor. Ezber bozmayla başlıyor. Yani kalede ezber bozma var gibi diyebiliriz. Ya biraz bu biraz konfor alanı galiba benim için. Yani konfor alanlarımızı terk edelim gibi bir yerde. Tabii ki kaleyi boş bırakmayalım ama konfor alanını terk edelim. Zaten sahneye çıkmak konfor alanını terk etmektir bir yerde. Yani hiç kimse sahnede yirmi dört saat geçirmediği için yani sen sahneye çıktığında senin artık o günlük akışın, rutinin darma duman olur.
Süper. Sana şunu söyleyeyim. Şimdi bizi izleyenlerin gözünden gidiyorum. E, konfor alanının dışına çıkmak. Tamam abi. Bu hepimizde var şu anda. Sonra ne geliyor?
Abi hemen konfor alanının dışına çıktık. İki de hemen sağ bekte odaklanma var. Odaklanma. Ya benim için şöyle özetleyebilirim size. Şimdi ve burada olma. Bir sahne e, terimidir, yaklaşımıdır. Çok güçlüdür. Bana sorarsanız bir hayat metaforudur. Her, her şey sadece şimdi ve burada yaşanıyor. Yani ne öncesinde ne sonrasında. Yani bütün varlığımızla, gücümüzle, kuvvetimizle o an orada olmak gibi bir yerdeyim. Bütün derdimiz o olsun gibi bir yerdeyim. Bir ikinci bunu söyleyebilirim. Bu cepte.
Kolay mıdır bu?
Çok zor bir şey. Ya açık söyleyeyim. Öyle hani cümlede söylemesi kadar kolay bir şey değil. Çünkü bizi sürekli o andan çekip çıkarmaya çalışan dış etkenler var. Yani en kendi kendimize kaldığımızı düşündüğümüz anlarda bile sağımızdan solumuzdan önce kendi düşüncelerimiz, duygularımız olmak üzere etrafımızdaki insanlar, hatta birlikte yaşadığımız belki minik hayvanlar, hatta konu komşu, dışarıdan gelen sesler bizi o andan çıkarmak için canla başla mücadele ediyor birbirine.
Burak, burada şu mu giriyor abi devreye? Yani bu bekin, defans oyuncusunun mücadelesi şu tip düşünceler mi oluyor? Acaba nasıl gözüküyorum? Benimle ilgili ne düşünüyorlar? Acaba elimi nereye koydum? Kolumu nereye koydum? Doğru şeyleri söylüyor muyum? Bu söylediklerimi ileride aleyhime delil olarak kullanabilir mi? Falan gibi şeylerle uğraşan e, defans oyuncusu mudur bu?
Olmaz olur mu? Tam üstüne bastın. Hatta bunun üzerine de giriyorlar. Diyor ki o an benim diyor. Yani senin olan anı senden almaya çalışan dış etkenler var. Dolayısıyla onlara izin verdiğimiz an, an elimizden kayıp gidiyor. Halbuki biz anda kalmayı başarabilsek o akışta olma halinde her şey bir şekilde yolunu buluyor. Su yolunu bulur, taşlar yerine oturur. Benim çok sevdiğim yaklaşımlardır. Bunlar gerçekleşiyor yani hayatta bir şekilde.
Peki devam edelim abi. Ee, odaklandık. Önce kaleye ezber bozmayı koyduk. Sonra da odaklanma dedin. Sonra ne geliyor?
Evet abi, sonra inanma geliyor. İnanma. Yani tüm gerçekliğinle olana bitene inanma. Ya bu da çok kolay bir iş değil. E, sahnede olan birileri için bu bambaşka bir şey. Çünkü o anda senin rutinin bozulduğu için sahneye çıktın ve ne oldu? Bir anda bambaşka bir dünyadasın. Karşında üç yüz beş yüz bin kişi var belki. Ve alkış kıyamet bir ortamdasın. Anlatacaklarını bekliyorlar falan. Senin inanman gereken şey kendin, anlatacakların ve içinde bulunduğun ortam aslında. Bu fark etmiyor. Bugünlerde çok gördüğümüz sosyal medya paylaşımlarında, işte canlı yayınlarda, şu an içinde bulunduğumuz gibi YouTube gibi kanallarda. Dolayısıyla fark eden bir şey yok. Ya bizim o ana içinde bulunduğumuza inanmamız gerekiyor. Ee, bir anlık inanç kaybı bizi bayır aşağı paldır küldür götürüyor diyebilirim yani.
Sanırım en fazla sırların döküldüğü, yani bu hani vardır ya vazoların sırları vardır. Sırların döküldüğü en çok, en baba konu bu oluyor Burak. Benim gözlemleyebildiğim kadarıyla. Bu hani inanmak samimiyetle de ilgili, bilmiyorum belki takımın içinde vardır sende de ama yani orayla da doğrudan bağlantılı olduğu için candan yapılmayan şeyler ve böyle hani inanarak paylaşılmayan sohbetler, muhabbetler, anlatımlar iyi bir etki bırakmıyor sanırım. Et, etkiyi de geç zaten kendin de işi ucundan tutuyorsun gibi samimiyetle de bağlamak lazım herhalde burayı, bilmem ne dersin.
Çok yani kesin katıldığım bir şey derim buna. Ee, o samimiyet geçiyor zaten. Ee, bu aralar dünyamızda çok, hani bu yeni dünyada çok konuştuğumuz bir şey. Evet, buradan samimiyet geçiyor mu? Vallahi bence geçiyor. Geçiyor yani. Varsa yoksa hatasıyla, sevabıyla, ne, hepsiyle beraber sen o ana tamamsan buradan geçer karşı tarafa gibi düşünüyorum açıkçası.
Harika. Hadi devam. Çünkü zamanı azıcık biliyorum. Takımı yarıda bırakmak zorunda kalabilirsin ona göre. Buyursunlar. Sonra ne geliyor abi?
Eyvah eyvah. O zaman azıcık tempo yapayım. Abi sonra kabul geliyor.
Buyursunlar.
Kabul. Ee, kabul, sahnede kabul, doğaçlamada kabul biraz şöyle bir şey. Tekniği olan bir şey. Ne demek istiyorum? Ee, belki duyanlar vardır. Evet ve tekniği, yes and tekniği çok temel bir kavramdır doğaçlamacılar için. Ya bu diyor ki, yani yeni gelen bir öneriyi kabul et ya diyor önce. O evetin gücü birçok kitapta, birçok filmde, belki bilenler Jim Carrey'nin Yes Man filmi vardır. Şimdi aklıma o geldi. Orada mesela bir aksakallı dede yoktu ama galiba aksaçlı dede vardı. O geliyordu, diyordu ki evladım sen her şeye hayır diyorsun. Hayatın şuradan şuraya gitmedi ya. Sen şuna bir evet de de hani bir hayatın yola girsin. Evet dedikten sonra dünyası değişiyordu baş karakterin. Dolayısıyla evet gerçekten kapı açıyor. Çok iddialı bir laf ama doğru. Yani şunun gibi bir yerdeyim ya. Sen bana ya Burak gel bir çekim yapalım dediğinde benim vereceğim sana iki tane cevap var sana. Evet ya da hayır. Hayır demiş olsaydım şu an bu anı yaşamıyor olacak.
Evet dediğimiz için buradayız. Dahası daha geriye götüreyim seni. Kendi kendine söylediklerin var. Mesela muhtemelen şöyle bir şey dedim bir, bir zaman önce. Ya ben dostlarla sohbet etmek istiyorum. Evet. E o zaman bunu bir yayınla yapmak istiyorum. İşte dijital kanalda yapmak istiyorum. Evet. O zaman bir YouTube kanalı açayım. Evet. E madem YouTube kanalı açtım, davet edeyim. Evet. Gelsinler. Evet. Çekelim. Evet. Yayınlayalım. Evet. E bu. İlk zaman kendine ya Aydın boş ver be aman şimdi kim uğraşacak onunla demiş olsaydın. Yani bir hayırla bütün evetleri silip süpürmüş olabilirdin. Çok şükür ki evetleri kullanmışsın yani.
Bu bayağı baba oyunculardan bir tanesi. Yani kabul etmek durumu, kendini, anı, anda gelişebilecek kıymetli katkıları ya da daha az kıymetli katkıları, engelleri, destekleri, köstekleri hepsini kabul etmek anlamına geliyor galiba. Ve doğaçlamanın bayağı bir bel kemiğinden sanki bahsettin. Bonservisi yüksek bir oyuncu olsa gerek bu. Ben öyle hissediyorum.
Evet, evet. Evet, yani kilit bir rol. Hatta yani takım kaptanı diyebiliriz şu an yani kurduğumuz kadroda. Bayağı.
Süper. Devamında kimler var abi? Kaptan kimlerle oynuyor?
Hemen yanında dinleme var. Bu bizim bildiğimiz yani kulağımızda duyma anlamındaki dinlemenin ötesinde bir şey. Dinleme benim naçizane görüşüm zannettiğimizden daha derin bir şey. Yani gerçekten dinleme. Karşı taraf neyden bahsediyor? O an duygusu ne? Bana ne anlatmak istiyor? Arkada neler dönüyor? Hepsini dinlemekten geçiyor. Dolayısıyla onu yapabildiğin an zaten o ana odaklanmayla birleşiyor, kabulle birleşiyor. Yani defans hattını sağlamlıyorsun. Hepsini bir araya getirince diyebiliriz.
Peki en önemli meziyet nedir abi? Yani nasıl olur? Bu, bu oyuncunun dinlemenin en önemli meziyeti nedir? Yani iyi dinleyen bir sahne insanına katkı nedir dinlemekten yana?
Vallahi açık söylemek gerekirse bu biraz şöyle bir şey bence. İyi dinleyen bir kere hemen konuşmaz. Önce bir tartar. Az öz girer devreye. Ne oluyor, ne bitiyor sahne üzerinde. Tabii ki bunu rolden, rol paylaşımından, tekstten, metinden bağımsız söylüyorum. Bir bekler, bir doğaçlama anında demlenmesini bekler. Tıpkı bir konuşma için sahneye çıktığımızda ya da bir sosyal medyada paylaşım için canlı yayın açtığımızda karşı tarafla aramızda ya da birkaç bileşen ne oluyor, ne bitiyor her şeye bir kulak kabartmak gibi. Yani demleniyor çünkü orada bir şeyler ve o dinleme derinleştikçe sen orada bir şeyler yakalarsın. Heh dersin ya, tam da bu. Yani onu yakalamak için biraz sabırlı olmak lazım gibi bir yerdeyim.
Süper abi. Kulaklarla dudaklar aynı anda kullanılamıyor efendim. Yani bunu bir kez daha ifade etmekte fayda var. İkisinden birini kullanıyorsan diğerini biraz e, Alesta'ya çekmiş oluyorsun galiba. Dinlemeyi de duyduk. Sonra kim geliyor acaba sahnede bize destek?
Hemen orta sahaya geçtik. Orta sahada hareket var abi. Hareket var. Çünkü e, defansı, hücumu organize edecek birilerine ihtiyacımız var.
Hareket bizi tetikliyor. Yani ne demek istiyorum? Biz durduğumuzda evet duruyoruz. Durmak da bir ihtiyaç. Birçok zaman o ihtiyacı karşılıyoruz. Fakat hareket ettiğimizde üretmeye başlıyoruz. Yani bu çok kesin. Yani hareket ettikçe üretiyoruz. Ürettikçe hareket ediyoruz. Ve o hani orta sahada dinamo derler ya. İşte bizim dinamo da bu. Sahnede, doğaçlamada. Dolayısıyla sen hareket etmeye başlarsan o bir şekilde yolunu buluyor diyebiliriz.
İletişim de böyle başlıyor galiba. Yani sahne üzerinde de öyle bir aksiyon, bir izlek çıksın istiyorsan birinin bir şey demesi ya da bir harekette bulunması gerekiyor ki diğerleri onun üzerine gelebilsin ve öyle ilerleyebilsin. Süper abi. Sonra kim geliyor, ne geliyor?
Hemen sonrasında imgelem geliyor. Hayal gücü. Benim yine çok sevdiklerimden. Yani bu buna biraz şey diyebiliriz. Yani arkadaki beyni takımın. Ee, çünkü senin hayal ettiğin şeyi karşı tarafa da hayal ettirebilme gücünle ilgili bu. Bütün her şey bu. Yani ben şu anda desem ki herkes yanındaki ilk pencereye baksın ve dışarıda duran sarı spor arabayı şöyle bir görsün ya. Bak görsen sarı yanıyor ya sarı spor araba.
Kapılar böyle yukarı doğru açılıyor baba.
Evet abi evet, kapılar açılıyor ve birazdan biz bineceğiz içine ve diyeceğiz, basıp gideceğiz. Anahtarı bizde yani, öyle düşün. Şu an bunu söylediğimde herkesin zihninden geçti o, gözünün önünden geçti o araba. Ve dolayısıyla bu muhteşem bir şey. Bir, şu an birebiriz. on kişi, yüz kişi, bin kişi de olsak herkesin zihninde bir imgelemi var onun. Hayal gücünde bir yeri var. Ve bu muhteşem bir şey. Yani gerçekten olağanüstü.
Burada bir sorun var abi. Hayal etmek, hayal ettirebilmek. Farklı şeyler galiba değil mi?
E, tabii farklı. Yani bu biraz şöyle bir şey benim nazarımda. Senin hayal etmenin ötesine geç, geçebilmen lazım. Geçmen lazım. Benim hayal ettiğim şekliyle senin hayal gücünde yansımayabilir. O zaman ne yapacağız? Çok klasik olacak ama beş N bir K ile benim netleştirmem lazım. Dolayısıyla ben demeliyim ki işte sarı spor araba. Mesela ben spor araba deseydim hangi renk canlandı zihninde?
Vallahi ben de kırmızı olurdu herhalde. Yani sarı demeseydin kırmızı çıkardı yani.
E işte başka bir şey olabilirdi. O zaman ben onu demesem ya da sen kapıları yukarıya açıldı dediğinde ben onu kabul etmesem benim arabanın kapıları yukarı açılmamıştı abi belki. Dolayısıyla karşı tarafla netlemek lazım. O teyide giriyor. beş N bir K ile eşitlemek lazım. Benim hayal ettiğim şeyi siz de hayal edine getirebilmek için.
Süper. Yani bu burada arabanın kapıları açıldığı gibi hayali hayalini paylaşabilmek için, karşı tarafta hayal ettirebilmek için de kapıları açmak lazım. Bu her zaman spor araba olmak zorunda değil. Detay vermek lazım galiba. Zihin hayalle gerçeği ayırt edemez derler zira. Süper. Hadi devam. Bu orta sahada başka kim var?
Abi orta sahada yaratıcılık var. Yaratıcılık. Birçoğumuzun, e, uzun yıllardır ben bu işin içindeyim ve çok açıklıkla söyleyeyim, ya ben yaratıcı değilim diyorlar. Bilmiyorum, ben yetenekli değilim diyorlar ve çok e, haksız bir yargı olduğunu düşünüyorum ya. İnsanların bunu kendine söylemesinin. Neden? Çünkü yani yetenek dediğimiz, yaratıcılık dediğimiz şey senin çabanla ortaya çıkan bir şey. Yani sen çabalarsan gitar çalabilirsin, şarkı söyleyebilirsin, ne bileyim uzun atlayabilirsin. Dolayısıyla basketbol oynayabilirsin. E tabii ki herkes kendi çabasının karşılığını alacak bundan. Ne demek istiyorum? Yani on günde bir basketbol topunu eline alan birisiyle her gün on saat basketbol oynayan birisi arasında tabii ki aşamalar ilerleyecek, görülecek. Yaratıcılık nerede çıkıyor, devreye giriyor? Vallahi yaratıcılık yine o an ne yaptığıyla ilgileniyor o kişinin. Yani senin o mevcut duruma dışarıdan nasıl baktığınla ilgileniyor. Mevcut elindeki malzemeyle farklı ne yapmaya çalıştığınla ilgileniyor. Yani aynı malzemeyle bir A yapıyorsun, bir B yapıyorsun, bir C yapıyorsun ve yaratıcılığını kendi kendine fark ediyorsun. Biraz böyle bir yerde. Dolayısıyla e, doğaçlamada da çok e, temel ve ihtiyacımız olan bir şey. Sahne işinde evet yaratıcılığa ihtiyacımız var. Çünkü sıradan bir şeyi hiç kimse takip etmek, izlemek, dinlemek istemiyor yani.
Onu bir farklı kılmak gerekiyor herhalde. Bu az önce şunu yakaladım sözlerinde. Ee, hani sebat etmek, sabır sebat etmek, üzerine uğraşmak var ya, sanırım azimle hırsı birbirine karıştırabiliyoruz dönem dönem. Yani biri daha böyle kısa yollar, e, iyidir kötüdür demiyorum ama azmetmek, e, bir şey üzerine uğraşmak demek. Etrafımızda gördüğümüz ustalar zaten bir şeyin ustalık tanımı o herhalde. Bir şeyi yaparken ne kadar da kolay dedirtebilmek yani. Ama oraya gelene kadar onlar da galiba, <laughs> galiba değil muhakkak bayağı bir emek koyuyorlar ortaya. Harika. Geldik mi forvete yoksa bir orta saha oyuncumuz daha var mı?
Geldik, geldik. Üçlü, üçlü forvete geldik.
Hadi buyursunlar.
Üçlü forvetin e, bir kanadında duygu var. Duygu. Yani e, benim, senin, kimse o sahneye çıkan kişinin içinde bulunduğu duygu hali. O duygu halini yaşamalıyız bir kere. Yani onun içine düşeceğiz arkadaş yani. Ben bu duygu halini öteye çekeyim, beriye çekeyim, aman uzak dursun benden gibi bir yer işimize yaramıyor. Neyse onu yaşayıp göstermeliyiz, yansıtmalıyız gibi bir yerdeyim. Çünkü o zaman gerçek oluyor. Gerçek yani. Olan biten neyse onu ortaya dökmekten bahsediyorum.
Evet, bu bir kırılganlık getirir mi? Getirebilir ama bana sorarsanız gerçeklik kırılganlıktan daha güçlü bir yaklaşım. Yani kırılganlığı kabul edip gerçeklikle ilerlemek gibi bir yerden bahsediyorum sahnede olmak için.
Ya Burak, bir de paylaşacak bir şeyin yoksa, riske atacak bir şeyin yoksa e niye sahneye çıkıyorsun arkadaş diye de sorarlar adama herhalde. Yani ne bileyim, e, yani bir sözün varsa çıkıyorsun ve orada kırılgan olmayı da e, biraz göze almalı galiba kişi. Bilmiyorum nasıl geliyor kulağına.
Ya vallahi harika geliyor çünkü açık söylemek gerekirse zaten hani bu şey gibi bir yer ya. O sahneye çıktığın an yani kılık kıyafetten arınmışın gibi bir yerdesin yani. Çünkü bilmiyorum e, bizi dinleyenlerin kaçı hani böyle üç yüz, beş yüz ya da bin kişinin karşısına çıktı. Muhteşem bir andır o. Ya çok güzel bir an.
Evlilerin birçoğu, evlilerin birçoğu <laughs> o yüzden de unutulmaz ya yani. Sünnet değilse evliliktir diye tahmin ediyorum. <laughs>
Düğün, evet abi düğün var. Doğru doğru vallahi harika. Ya da bir spor dalında, sanat dalında ilerleyen dostlar vardır. Onlar olabilir. İşiyle gücüyle ilgili sunumlar yapması gerekenler. Ya buralar çok kilit. Ya oraya çıktığın an çünkü orası başka bir şey yani. Yani onu neysen olsun yani gibi bir yer.
Şu anda kendimi müflis bir takım başkanı gibi hissediyorum. İlk on birde koymam gereken iki kişi daha var ama param bitti gibi ama endişe yok, endişe yok.
Ciddi misin?
Biraz bir yerlerden bir şeyler bulacağız. Hadi say bize şu son iki forveti de sağlam forvet tamamlansın.
Abi son ikiyi beraber sayalım o zaman. Anlam ve hikaye. Bana sorarsanız e, golü atacağımız yer burası. Yani peşinde koşacağımız şey, amacımız ne bizim? Ben niçin sahnedeyim? Ne, yap- ne yapmak için oradayım? Nasıl bir anlam ve hikayeyle bunu bağlayacağım? O içinde bulunduğum anların önemi ne? Bunun bağlanması lazım. Yani o golün atılması lazım. Dolayısıyla o hikayeyi yazmamız lazım. Ve ben burada biraz iddialı olacak ama şunu söylemek istiyorum. Hani aynı şeye bakıp farklı şeyler gördüğümüz durumlar vardır. Ya da aynı şeyi yaşayıp farklı anlattığımız. Hayat biraz böyle bir şey benim için. Yani ikimiz de aynı şeyi görüyoruz. Öyle bir anlatıyoruz ki birimizinki herkes tarafından alkış kıyamet dinleniyor. Öbüründe Allah Allah ne anlattı bu adam diyorlar yani. Dolayısıyla biraz orada olmamız lazım. O, o dert o. Dert. Benim için dert o.
<laughs> Ya, ya bu çok çok güzel oldu. E, çünkü hakikaten öyle. Bazı anlatımlar gazı kaçmış kola gibi olabiliyor. Bazı anlatımlarda da yani omlet tarif ediyor. Böyle dinliyorsun. Ulan hayatın anlamı gibi bir şey diyorsun. Yani omlet lan omlet ama işte öyle şeyler olabiliyor yine. E, valla çok böyle e, subayı bol bir takım gibi oldu. Öyle derler ya hani hiç asker yok. Herkes general. Herkes, hiç kimse koşmaz bu takımda falan derler.
Ama efsane takım oldu. Yani böyle böyle bir takımla çıksak kim bilir neler neler. Tabii burada şeylere girmediğinin farkındayım. Teknik olarak işte yok işte ses rengidir, vücut dilidir vesaire gibi şeylere.
Evet.
E, onlar zaten taban, e, gerek şart gibi gözüküyor. Hatta belki o bile bir konuşma konusu olur aramızda. Gerek mi acaba o da diye. Çünkü telaffuzda ya da e, renklendirmede dertleri olan ama bunlara uyduğu için çok acayip anlatıcı olan kişiler de var bir taraftan bakıldığında. E, harika geçti. Şöyle bir ilk on biri hafif böyle bir otuz saniyenin bir dakikanın içine sıkıştırmak ister misin?
Hemen toparlamak isterim. Şimdi ezber bozmayla başlıyoruz. Darmaduman edip yeniden inşa etmekten ne olur korkmayalım. Çünkü defansta odaklanma, inanma, kabul ve dinleme ile çok sağlam bir satı kurabiliriz. Ve onun üzerine kurabiliriz takımı, ilerleyebiliriz. Orta sahada güvenmemiz gereken üç şey. Hareket, imgelem, yaratıcılık. Bu bizdekinin ötesine bizi dinleyenleri katarak, izleyenleri katarak ilerlememiz gereken bir yer. Çünkü artık gol atmaya gidiyoruz. Golü nasıl atacağız? Vallahi golü duygu, anlam ve hikayenin bütünleşmesiyle atacağız. E tabii ki bu bir takım işi yani. Bunun hepsini e, belli oranlarda yaptığımızda o sahnede zaten parlarız diye düşünüyorum, hayal ediyorum.
Efendim, e, Burak'tan duyduklarım diye toparlamayacağım. Adam zaten dağınık bırakmadı an itibariyle. E, merak ediyorsan sar bir, bir dakika geriye telefonunda bir daha dinleyiver diyeyim. Hem zamandan kazanayım hem de devam edeyim.
Whose Line Is It Anyway diye bir grup var. Ne olur merak edenler girsin, izlesin.
Hı hı.
Ee, e, yani muhteşem yani doğaçlama nedir?
Hemen ekranda şu an görüyorlar.
Kabul nedir? Anda kalmak, yaratıcılık, hikaye. Ya bunların hepsini kanlı canlı görebilecekleri bir yer. Dolayısıyla ümit ediyorum ki merak edenler oradan izlerler, görürler.
En çaresiz an, çünkü sahne çaresizliklerin de yaşandığı bir yerdir. Keyif gibi böyle kitlenir kalırsın böyle. Hatırlıyor musun? Öyle bir an.
Ya ilk zamanlarında o çok olduğunu hatırlıyorum. Hatta sahneye giremediğim an hatırlıyorum ya. Yani yani yandan gireceğim yani. Hani pas geliyor, gol atacağım. Hani şey gibi bir şey o. Yani kalenin önündeyim ve topu kaleye sokamıyorum. Yani dışarı vuruyorum ya.
Bilirim abi, bilirim.
Abi inanılmaz bir an yani. Herkes bana bakıyor. Öyle bir an yani.
Ee, Burak, son soru. Özledin mi sahneyi, seyircileri?
Ya abi çok özledim ya. Bak açık söyleyeyim, şu an tüylerim diken diken oldu. Sanal alemdeyiz şu an. Yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Biz şahitlik ediyoruz. Vallahi açık söylemek gerekirse o teması çok özledim. Alkışı, kıyameti çok özledim. Yan yana olmayı çok özledim. O gözlerdeki parıltıyı görmeyi Çok özledim. Bana aylar önce e, Burak sen e, sanal ortamdan alkış kıyamet alacaksın, işte ne bileyim atölyeler, seminerler yapacaksın deseydin sen, yok be abi ben e, buluşayım yine yüz yüze, yani temaslı olalım derdim. Ama bugün geldiğimiz noktada vallahi yapıyoruz. Çok da güzel oluyor ama tadı başka. Bunu da söyleyeyim ya. Başka bir lezzet çıkıyor ortaya. Aynı malzeme başka lezzet.
Muhakkak, muhakkak senin şu anda dijital atölyelerin var. E, onları da bir yerden şu anda görüyorlar. E, evlerde kaldığımız bu dönemde gerçekten de böyle bir Hızır gibi yetişiyor. O yani farklı yerlerde ama aynı sahnede olduğunu hissettiren aktivitelerin doğaçlamaya yönelik e, yaklaşımlarınla ben de onların katılımcılarından biri olarak söylüyorum. E, sizi bulunduğunuz andan bayağı başka yerlere götürüyor. Niye bunları yapıyoruz? Yani bu kadar havadis varken niye dijital doğaçlamalar, niye bu tip programlar? Çünkü sanırım e, yaşamaya dair bir söz söylemek gerekiyor. E, Burak'cığım, yaşamak şakaya gelmez. Bir e, Nazım Üstad'a selam edip mi bitirsek? Ne dersin?
Vallahi harika olur. Yani da anda kalmayı, yaşama tutunmayı, canla başla hayatımızı yaşamayı daha iyi anlatan e, bir şiir yok diye düşünüyorum. Tam da burada bir küçük analım Nazım Hikmet'i.
Buyursunlar abi.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak.
Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani ağır bastığında. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.